Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinden yepyeni haberler getirdik. Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncusu Çağrı Çıtanak diziden ayrılıyor arkadaşlar. Ve Star T V'nin sevilen dizisi Menejerimi Ara dizisine transfer oluyor. İşte bu haberden sonra yine fanlar çok üzüldü. Çünkü diziden hiç kimsenin ayrılmasını istemiyoruz. Haberin kesin olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Tüm Sen Çal Kapımı detayları için kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.